Eskiden Tapan'da arabanın olmadığı zamanlar Tapannılar Çukurova'ya pambığa giderlermiş. Pambığa giderken yataklarını, yiyeceklerini, giyeceklerini at eşşağa sararlar. Öyle giderlermiş. Çukurova'da pambığı toplayıp da geri dönerken gene yatak, yükünü işte ata eşşağa sarar. Tapan'ın yolunu tutarlarmış. Çukurova'dan Tapan'a gelirken nasıl oluksa bir şekilde ayı buturağı eşşeğin kuyruğuna yapışık. Eşşeğin kuyruğuna yapışan ayı buturağı eşşeğin kuyruğunda Tapan'a gelik. Yere düşük Tapan. Yere düşen ayı buturağı bitik. Biten ayı buturağından çuvala çuvala ayı buturağı böylelikle Tapan'ın dört bir yanına dağılık. Tapan'da hiç olmayan ayı buturağı bu şekilde Tapan'a gelmiş oluk.